Milli atıcı Yusuf Dikeç Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz. Antrenörlerimizi ve kıymetli sporcularımızı, destek veren başta Sayın Cumhurbaşkanımızı, bakanlarımızı bir kez daha bu güzel hazırlığımız üzerinde teşekkür ediyorum. Başarılarından dolayı da kutluyorum.
Çok mutluyum bir kere Cumhuriyet tarihinin bu branştaki ilk e, olimpiyat madalyasını almaktan. E, Şevval'le biz yaklaşık iki üç yıldır beraber çalışıyoruz. İyi bir sinerji yakaladık. İyi bir ortağımız. E, çok iyi destekliyoruz. Çok iyi bir atıcı. İnşallah önümüzde daha büyük madalyalar getireceğimize söz veriyoruz. E, iki bin yirmi sekiz Los Angeles'a kadar durmak yok. İki gün sonra tekrar antrenmanlara başlayacağız. Ee, aslında ben onu bilerek isteyerek yapmadım. Sadece atış yaparken e, vücudun daha stabil ve dengede durabilmesi için elimi e, koyuyordum. Ben şöyle bir de şey söylemiştim arkadaşlara. Ya kimse işte eli cebinde ıslık çalarak şampiyon olunmaz demiştim. Şimdi bu söylentiden sonra arkadaşlar hep mesaj atıyor. Sen bize böyle demiştin ama bak sen elin cebinde madalya aldın falan. Tabii biz onu o zaman yani çok çalışmayı, e, azmetmeyi vurgulamak için söylemiştik. Bu da ayrı bir şey oldu. Dünyada da bu kadar çok gündeme geleceğini tahmin etmiyordum. Ben sosyal medyayı çok fazla aktif kullanan bir insan değilim. Böyle fenomen falan onlara da çok şey yapmam. Benim bir tek gönlümden geçen, içimden geçen insanların gönlünde işte birazcık onların gönlünde yer edinebildiysek böyle güzel temenniler benim için o hepsinden daha önemli. Şevval İlayda zaten Gençler Avrupa Dünya Şampiyonu. Yani bunu benim bir söylemem güneşi balçıkla kapatamayız. Başarılı bir sporcu. Benim iyi bir ortağım oldu. İyi bir destek verdi bana. Yani ben hiçbir zaman için ben aldım demedim, demiyorum da. Aslında ortağım ve bu seksen beş milyon Türkiye'nin bir emeğinin karşılığı. Bu bir ekip işidir. Ben her zaman şunu söylerim. Bir tiyatroda herkesin bir rolü vardır. Herkes rolünü güzel oynadığı zaman zaten ortaya güzel bir şey çıkıyor. İlayda ile bana verilen rol de burada yarışmaktı. Biz ikimiz de rolümüzü güzel oynadık, iyi oynadık.